Bayan Aşağı, lütfen Pari'yi içeri götür. Pari, şey, Molly teyzene teşekkür etmelisin. Senin için çorba yaptı ve seninle ilgilendi.
Teşekkür ederim Molly teyze. Yarın görüşürüz. Bana yarın hangi çorbayı yapacaksın?
Şimdi gidip ilaçlarını alacaksın. İyi bir kız ol, tamam mı? Dinlen. Hadi.
Görüşürüz Molly teyze.
Görüşürüz. Hadi bakalım.
Molly, ben üzgünüm. Pari ne istediğini bilmiyor.
Kunal, o daha çocuk. Benim hatam. Bugün gelmesem iyi olurdu. Mişti'ye yalan söyledim. Pari'ye de yanlış umut verdim, değil mi? Bu doğru değil. Doğru değil Kunal, bunu yapamayız. Çocukların hayatıyla bu şekilde oynayamayız. Nandini'nin isteğini gerçekleştiremeyeceğim. Mişti bu durumda Pari ya da...
Sorun değil Molly. Endişelenme, anlıyorum. Sana yeteri kadar teşekkür edemedim aslında. Pari ile ilgilenmek için geldim. Bunun için çok teşekkür ederim. Ve evet, sana katılıyorum. Bu konuda haklısın. Çocuklarımız için mesafemizi korumamız gerekiyor artık. Mişti'nin herhangi bir şekilde zarar görmesini istemiyorum ben gerçekten. Buna müsamaha gösteremem. Mişti'ye yalan söyleyip buraya Pari ile ilgilenmeye gelmen hiç doğru değil.
En sevdiği sebzeleri pişirdim. Ayrıca en sevdiği salatayı da yaptım. Ve içine bir sürü ananas koydum. Hadi gel yemek yiyelim. Soğuyacak hayatım. Neyi var merak etmişti. Sorun nedir? Söyle bana Mişti.
Anne!
Mişti.
Anne neredeydin? Bu saate kadar neredeydin?
Mişti tatlım, annen klinikten geldi. Sana söylemiştim bunu.
Büyük anne lütfen. Ben soruyu anneme sordum. Bırak da cevap versin. Anne söylesene, neredeydin?
Mişti, sana bir hastamın evine ziyarete gittiğimi söylemiştim ya tatlım.
Kimin evine gittin? Anne söylesene, öğrenmek istiyorum.
Mişti, benim Pari'nin evine gitmem gerekiyordu. Mişti, özür dilerim. Biliyorum tatlım. Pari ile görüşmemi ve hatta konuşmamı bile istemedin. Ama muhtemelen Pari'nin hasta olduğunu bile bilmiyorsun. Onun, onun ateşi yükselmişti. Ve ben de bir doktorum. Bir doktorun görevi hastalarıyla ilgilenmek ve onları tedavi etmektir. Değil mi? İşte eğer bana kızarsan ben gerçekten çok üzüleceğim kızım. Kızım bak, senin büyük annen, ninen ve ben varım. Sen hasta olduğunda hepimiz seninle ilgileniyoruz. Ama onun kimsesi yok. Yalnız olduğundan benim gitmem lazımdı. İşte çok özür dilerim. Lütfen beni affet, lütfen.
Anne sana kızgın değilim. Çünkü bana yalan söylemedin. Ama lütfen bir daha Pari'yi görmeye gitme. Söz mü?
Hadi Pari, yemeğini ye bakalım.
Hayır.
Hatırım için, baban için.
Hayır.
Tamam, yarım kaşık al.
Bir kaşık, tamam mı?
Hmm, ne kadar da lezzetli değil mi? Hadi, devam et tatlım.
Hayır.
Pari, iyileşmek istemiyor musun? Hadi ye. Pari, Pari sen ne yapıyorsun? Elbisene döktün bak.
Bu hiç güzel değil. Bayan Aşa yemek yapmayı bilmiyor. Molly teyzeyi istiyorum. Bana sabah çok güzel yedirmişti. Sense üzerime döktün. Onun çorbası çok güzeldi. Molly teyze geldiği zaman yiyeceğim.
Çocuklarımız için mesafemizi korumamız gerekiyor.
Evet, haklısın. Bir daha görüşmesek iyi olur.
Baba, beni dinliyor musun? Lütfen Molly teyzeye yarını hatırlat. Sonra beraber ludo oynarız. Ama hile yapmanı istemiyorum. Molly teyze bana öyle söyledi.
Neden Molly teyze deyip duruyorsun ki sürekli? Molly teyzenden başkasını istemiyor musun? Benim bir önemim yok mu? Bir anda Molly teyze senin için çok önemli oldu değil mi? İyi, madem öyle Molly teyzeni çağır bakalım. Ben bu evden gideyim. Onunla kalırsın artık.
Baba kızma bana lütfen. Öylesine söylemiştim. Lütfen baba kızma. Seni seviyorum. Bir yere gitme, tamam mı?
Niyeymiş o? Benim burada bir değerim yok ki. Bir günde Molly teyze en sevdiğin kişi oldu. Bence sen onunla gitsen daha iyi olur.
Özür dilerim baba. Lütfen bir yere gitme. Ben sensiz yaşayamam. Molly teyze hakkında konuşmayacağım. Özür dilerim baba.
Bir daha Molly teyze hakkında konuşmayacak mısın? Söz mü?
Söz veriyorum. Sen benim için çok önemlisin.
Benim için çok şey ifade ediyorsun. Özür dilerim Pari. Başka bir şansım yoktu. Molly'e bağlı olamazsın. Sana bakamayacağım.
Hayır. Neden onu düşünüyorum?
O çok iyi biri gerçekten. Ve senin adına çok mutluyum Molly Şey. Yani seni seven ve önemseyen birini buldun. Çocuklarımız için mesafemizi korumamız gerekiyor.
Affedersin.
Ben yaparım tatlım, sen dinlen.
Aa, hayır hayır hayır, iyiyim anne. Sen şu sıcak gözlemeleri al, yeterli.
Tanrım, bana ne oluyor böyle? Neden beni hala etkiliyor? Bu doğru değil. Bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Molly, telefonun epeydir çalıyor kızım. Neyse açıyor.
Evet.
Doktor Molly, Gujarat'ta şiddetli bir deprem oldu.
Ne?
Oraya hemen bir doktor ekibi göndermemiz gerekiyor. Acil bir durum Doktor Molly.
Şimdi mi?
Evet Doktor Molly, hemen gitmenizi rica ediyorum.
Ne oldu? Sorun nedir?
Çok fazla kazazede var.
Bir de bir dakika. İşan, Gujarat'ta deprem olmuş. Birçok kazazede varmış ve doktor lazımmış. Benim gitmem gerekiyor.
Gujarat'ta deprem mi olmuş? Molly, neyi düşünüyorsun? Sen doktorsun ve hayat kurtarman lazım. Hemen kıyafetlerini hazırla. Ben senin biletlerini ayarlarım. Hı? Seni havalimanına bırakırım sonra.
Tamam. Aa, evet, orada olacağım.
Acele et.
Benim sorunum ne? Neden bu kadar kararsızım?
Odanın durumu kararsızlığını gösteriyor.
Büyük anne, ben kamp için eşyalarımı ayarlıyordum da ondan o da biraz karıştı ama toplayacağım.
Duygularını kontrol etmelisin canım. Sadece sen yapabilirsin.
Nasıl yani?
Bana doğruyu söyle. Bu kampa katılma sebebin gerçeklerden mi kaçmak yoksa?
Hayır büyük anne. Oraya işimi yapmak için gidiyorum. Ben bir doktorum ve doktor olarak işimi yapmam lazım. İnsanların yardıma ihtiyacı var. Hem ben neden buradan uzaklaşmaya çalışayım ki? Buradan gitmem için bir sebep yok değil mi?
Ben senin büyük annenim. Senin sorunlarını biliyorum tatlım. Kunal'ın evine gittiğinden beri çok endişeli görünüyorsun. Bana gerçeği söyle. Endişelisin değil mi?
Büyük anne, biraz karışıklık olacak değil mi?
Evet, biraz evet. Ama şu an içine girdiğin karışıklığın sebebi bir yabancı değil. Problem unutmak istediğin ama unutamadığın birinin birdenbire hayatına girmesinden kaynaklanıyor kızım.
Ne demek istiyorsun?
Kunal'ı aşamadın öyle değil mi canım?
Hayır büyükanne. Bu doğru değil.
Öyle diyorsan inanmak istiyorum. Ama eğer böyle bir durum varsa bu pek iyi olmaz.
Geç kalıyorum. Ben eşyalarımı toparlayayım da gideyim.
Tanrım, lütfen ona yardım et Tanrım.
Anne özür dilerim. Dileğini yerine getiremeyeceğim. Babama Molly teyze hakkında konuşmayacağıma dair söz verdim. Onu arayamam bile. Anne, lütfen Tanrı'ya benim için söyle. Sen onunlasın. Lütfen anne.
Sakin ol. Sakin ol, tamam.
Lütfen bebeğimi kurtarın lütfen.
Bebeğin iyi olacak, bekle. Dur, sakin ol. Hemşire, hasta bakıcı. Sakin ol lütfen. Geriye uzan lütfen. Bebeğin iyi olacak. Acele edin, her an doğum yapabilir, hadi. Sakin ol. Sakin ol, iyi olacaksın. Acele edin. Havlu getirin çabuk.
Hanımefendi. Aa, evet. <laughs> Aa, görevliler gelsin hemen çadıra taşısınlar, olur mu? Bebek neden morarıyor böyle?
Lütfen, lütfen bebeğimi kurtarın lütfen.
Aa, çocuk doktoru var mı burada? Düzgün nefes almıyor. Aa, çocuk doktoru var mı?
Lütfen onu iyileştirin lütfen doktor.
Bebek morarıyor, kimse yok mu? Çocuk doktoru yok mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.